Merhabalar ZINK TV ailesi. Bugün 21 Nisan 2021 NBA bahis bülteni ile hepinizin karşısına geliyoruz arkadaşlar. Bugün de çok yoğun bir maç takvimi yok. Dün çok yoğundu ama bugün 5 maç var. Bu 5 maçtan 4'ünü seçtik. Güzelce analiz ettik. 4 maç ve ikili kombin vereceğiz sizlere bu maç üzerinde. Arkadaşlar maçlarımıza geçmeden önce dünkü bahislerimizden bahsedelim. Dün 4 maç 2 kombin verdik. Bir tane kombinimiz verdi. 4 maçımızdan da 3'ü geldi arkadaşlar. Kötü bir oran değil 4'te 3 çünkü dün gerçekten maçlar çok yanılttı. Yani çok sıkıntılı oldu. Sürprizler çıktı dün. Biz buna rağmen 4'te 3 yaptık arkadaşlar. Güzel bir ortalama, güzel bir yüzde tutulduk. Bugün de çok daha yüksekleri hedefliyoruz. Umarım bu gece %100 olacak. Hedefimiz %100. Sizleri bekletmeden maçlarımıza geçiyorum. Gecemizin ilk maçı arkadaşlar New Orleans Pelicans Brooklyn Nets maçı. Şimdi Brooklyn gerçekten çok güzel gidiyordu yoluna, dolu dizgin gidiyordu ama gerçekten bu sene sakatlıklardan en çok canı yanan takımlardan biri. Tabii bir sürü takımın canı yandı ama yani Brooklyn uzun süre Kevin Durant'ten yoksun kaldı ki bugün de Kevin Durant sahada olmayacak. Aynı zamanda da James Harden da sahada olmayacak ki Chiozza ve Claxton da önemli eksikler olarak gözükebilir ki arkadaşlar New Orleans'a bakınca New Orleans bir dönem eksikliklerden sıkıntı çekti ama şu an onda da çok önemli bir eksik yok. James Johnson oynamayabilir bugün ama yani onda ne kadar komple bir oyuncu olmadığını biliyoruz. Yani çok da etki etmeyecektir. Ingram, Lonzo Ball, Zion Williamson sahada olduktan sonra pek bir değişiklik olmayacaktır. Şimdi bu maça bakınca aslında iki isim olarak normalde üst diyerek direkt gözümüze çarpıyor. Ama son maçına bakarsak New Orleans'ın da alt gidiyor. Brooklyn'in de alta gidiyor. Ama ben bugün nasıl desem Brooklyn'de biraz ikinci sıra, birinci sıra doğuda kalacak gibi ki New Orleans'ın da ben batıda play'ine kalacağını düşünmüyorum aslında ki sakatlar olunca biraz nasıl rahat bir maç, savunmaların kesinlikle ön planda olmamayacağı bir maç bekliyorum ki sakatlıklara bakarsak aslında herkes alta yönelebilir ama ben tam aksini düşünüyorum. Farklı sonuçlar bekliyorum. Maçta çok bol skorlu bekliyorum ki çok da salaş basketbol beklediğim için ki oynadıkları ilk maçta da 250 sayı çıkmış. Bugün tabii o kadar çıkacağını düşünmüyorum da 240'a ulaşabilirler diye düşünüyorum. İki takımın da oyun yapısı çünkü çok tempolu oynuyorlar. New Orleans çok top kullanıyor. Çok hücum rebound oluyor. Brooklyn'de Kyrie Irving ve Blake Griffin'le beraber sayılar bulacaktır. Yani hücumda sıkıntılar yaşamayacağını düşünüyorum ki maçın favorisi New Orleans. Ama iki takımın da ben 115 sayıları aşacağını düşünüyorum bu yüzden. Bu yüzden bu maça tercihim arkadaşlar toplam sayı 231.5 üst 1.52 oranla. Gecemizin ikinci maçı New York Knicks Charlotte Hornets maçı. Şimdi New York ne kadar formda biliyoruz. 6-7 maçtır bir galibiyet serisi yakaladı ki bu sezonki yakaladıkları en uzun süreli galibiyet süresi.
Ki New York beklenilenlerin çok üstüne geçti. Bu kadrosuyla play-in'e bile kalacağı düşünülmezken şu an playoff potasının içindeler ki gerçekten sezon başında beğenmesek de gerçekten sonradan göze hoş gelen, her ne kadar sert biraz Avrupa'ya bir basketbol oynasa da göze hoş gelen takım halinde oyunları gerçekten ilgi çekmeye başladı. Charlotte ise sakatlıklardan o kadar çok canı yandı ki yani 4. sıraya kadar çıkmışlardı. Playoff'a kalmalarını ben çok yüksek ihtimal görüyordum. Ama arkadaşlar yani LaMelo Ball, Gordon Hayward'ın sakatlığı ve üzerine Devonte Graham'ın da oynamaması, ara ara da nasıl desem Rozier'ın sakatlığı çok etkiledi onları ki Malik Monk da olmayacak bugün, o da önemli katkılar veriyordu. Yani Charlotte ligdeki sırası aslında belli oldu bence. Ne 7'ye çıkar ne 9'a iner. Çünkü aşağıdan gelen Indiana, Chicago veya Washington, Toronto onları pek zorlayamayacaktır. Az maç kaldı zaten, sıraları belli. New York'ta belki Boston Atlanta'ya geçip 4. sırada çıkabilir ki bu kadar formdayken de ben ki Julius Randle gerçekten mükemmel oynamaya başladı. New Orleans maçında da yok etti onları. Bu kadar yumuşak savunan bir Charlotte ve pot altında sıkıntılar yaşayan savunma anlamında Charlotte karşısında da çok iyi bir performans sergileyeceğini bekliyorum. O yüzden bugün New York'un galibiyetini bekliyorum arkadaşlar. Bu maça tercihim eksi 3.5 handikaptan New York galibiyeti 1.48 oran. Gecemizin 3. maçı arkadaşlar Atlanta Hawks Orlando Magic maçı. Şimdi New York'la beraber Doğu'nun yükselen bir yıldızı var, o da Atlanta. Koç değişikliğinden sonra gerçekten mükemmel oynamaya başladılar ki kadroları da gerçekten çok iyiydi bence. Yani Trae Young olsun, Bogdanovic'in formu son zamanlarda çok iyi. Clint Capela pota altında çok büyük etkiler yaratıyor ki John Collins de geri döndü artık. Danilo Gallinari yok ama o da koç değişikliğinden sonra düzelen bir oyuncu. Tabii bugün sahada olmayacak ama John Collins'in dönüşü Atlanta'yı yine çok başka bir seviyeye dönüşmüştü artık koç değişikliğinden sonra. Onun dönüşü de onları bir kademe üste çıkaracaktır ki Doğu'nun yani 4. sıra için bence en büyük adayı. Çünkü Boston hiç ümit vermiyor bana. New York daha iyi, belki New York'ta Boston'ı geçebilir ama ben Atlanta'yı geçebileceklerini düşünmüyorum ve bugün karşılarında Orlando var. Yani de her zaman dediğim gibi trade'den sonra çok önemli oyuncular kaybetti. Onun üstünde çok önemli sakatları var. James Ennis, Otto Porter ve takastan sonra önemli oyuncusu olan Terrence Ross yok. Ki aslında önemli oyuncular Jonathan Isaac ve Markelle Fultz ama onlar çok uzun zamandır yok. Orlando yani artık ligi saldı zaten. Yapılanmaya da gittiler. Ben bugün sahada pek bir varlık gösterebileceklerini de düşünmüyorum. Zaten oynadıkları ilk maçta da yani tercihimizle çekişen bir durum var. 115 sayıya ulaşmış Atlanta ki ilk yarıda 47, 42 sayı atmış oynadıkları ilk maçta. Bugün eksik Orlando'ya karşı ve formda bir Atlanta bulacağımız için ben Atlanta'nın da yine 115 sayılara rahatlıkla ulaşabileceğini düşünüyorum. Trae Young olsun, John Collins'in dönüşüyle beraber olsun. Bogdanovic de son maç mükemmel oldu. Ya Atlanta çok güzel bir şekilde ilerliyor. Bu maça da tercihim ev sahibi 113.5 sayı üst 1.52 oranla. Gecemizin dördüncü ve son maçı Portland Trail Blazers Los Angeles Clippers.
Bugün Portland'da takımın en önemli demirbaşı Damian Lillard olmayacak ve Clippers'da da George ve Kawhi Leonard arkadaşlar aynı yani sahada yer alacak, beraber oynayacaklar. Yani çoğu zaman biri sakat oluyordu, diğeri oynuyordu falan ama bugün ikisi birden sahada olacak. Şimdi böyle olunca bu maç üzerine çok düşünmeye gerek olduğunu ben düşünmüyorum. Damian Lillard'sız Clippers karşısında ben çok çok rahat bir galibiyet alabileceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Ki maçın ağır favorisi Damian Lillard yokken ki olsa da ağır favorileri şuradan anlayabiliriz. Yani Damian Lillard varken bu sezon 2 maç oynamışlar. Birinde Clippers 17 sayı fark, diğerinde 23 sayı fark atmış. Hem Portland'da formsuz, son maçta eksik Charlotte karşısında 8 sayılık bir mağlubiyet aldılar. Clippers da iyi bir şekilde geliyor. Philadelphia mağlubiyeti var bir tek arada da orada da kafa kafaya bir basket oynadılar. Son saniyede kaçtı. Yani Furkan'ın bir basket faulü sonrası maç bitmişe geldi son 45 saniyede. Bugün ama Clippers'ın ben zorlanacağını düşünmüyorum. Rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum ki Lillard da yokken yani bu maçı kesinlikle vermeyeceklerdir. Batı'da ilk iki arasında yer almak için uğraşıyorlar ki benim için Batı'nın final ekiplerinden bir tanesi kendisi. O yüzden ben bugün Clippers'tan galibiyet bekliyorum. Tercihim yine ideal bir tercihe gidiyoruz. Bu arada isteyenler daha yüksek gidiyor ama bizim tercihimiz ideal. Eksi 4.5 handikaptan MS2 arkadaşlar 1.42 oranla. Arkadaşlar hızlıca bu geceki kombinlerimizi veriyorum. İlk kombinimiz New York Knicks Charlotte Hornets maçı eksi 3.5 handikaptan MS1 1.48 oranından. İkinci maçımız Atlanta Hawks Orlando Magic ev sahibi 113.5 sayı üst 1.52 oranından 2.25 yapıyor bu kuponun oranı. İkinci kombinimiz ise arkadaşlar New Orleans Pelicans Brooklyn Nets maçı toplam sayı 231.5 üst 1.52 orandan. İkinci maç ise Portland Los Angeles Clippers eksi 4.5 handikaptan MS2 1.42'de oran yapıyor. İkisinin toplamı 2.16 gibi bir güzel bir oran yapıyor. Bu iki kombini deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet ZINK TV ailesi, bugün 21 Nisan 2021 NBA bahis bülteni sizlerle değerlendirdik. 4 maç verdik. 2 tane de kombin verdik. Umarım bu gece de %100 yapacağız. Bu gece dün %75'te kaldık bildiğiniz gibi. Bugün hedef %100. Hep beraber kazanacağız. 2 kupondan da güzel bir şekilde kazanacağız arkadaşlar. Yani en ideal tercihlere gitmeye çalıştık. En güvenilir şekilde arkadaşlar size maçları ayarladık arkadaşlar. Umarım gelecektir. Serimizde hız kesmeden devam ediyor. Videolarımızı beğeniyorsanız küçük bir beğeni ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her zaman gibi sorularınızı, fikirlerinizi veya yorumlarınızı, eleştirilerinizi videonun altında bekliyoruz arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Herkese iyi geceler.